Evet. Ve izâ en'amnâ alel insan. İnsana nimet verdiğimiz zaman ne yapıyor insanın genel olarak ahlakı? A'rada. Verilen nimete şükür etmekten yüz çeviriyor. Bu da azgınlığın değişik bir çeşidi. Allah anlatıyor Celle Celaluhu. Kibirli insan, kafir insan kendisine nimet verildiği zaman bu nimet onu daha da havalandırır, daha da kendini bir şey sandırır. Daha önce sanki hiçbir şiddet yaşamamış, zorluk yaşamamış gibi kendini görür ve bu nimet benim harika bir insan olduğumdan kaynaklı bana geldi. Tamamen benden dolayı yani. İkram veya lütuf değil diye düşünür. Onun için şükür etmez. وَنَأَ بِجَانِبِهِ, kendi tarafına döner manası bir külliye, yani kendine döner. Nimeti verenle hiç alaka kurmaz yani manasında. Şükre meyletmez, itaata gitmez, kibrinden, kendini büyük gördüğünden dolayı. Veyahut da vana bicanib, kibir ifadesi ya böyle hani insanlar, canip demek yanını çevirmesi demek yani. O manayı da ifade edeme, edebilir ki kibirli insanların çok yaptığı iştir bu da yani. Tevilat-ı Necmiye'de ise şöyle söylemiş ki diyor, insanı kendi tabiatına bıraktığımız zaman, kendi tabiatı nedir? Zalumiyet ve cahuliyet, zalimlik ve cahilliğine onu bıraktığımız zaman, kendi halinde kaldığı zaman ata ile belayı ayırt edemiyor diyor. Allah'ın ikramıyla belasını, bak bu çok önemli bir ders. Gerçekten çok önemli bir ders. Çoğu zaman diyor ata gibi gördüğü, ikram gibi gördüğü aslında bir Allah'ın tuzağıdır. Bir istidraçtır o. Kul onu ister. Genel olarak mesela zengin olayım, zengin olayım, ne olayım, bir arabam olsun, sonra tatillere gideyim. Yani neticesine baktığın zaman zengin olayım diye isteyenin zenginlikle ele getirmek istediği hepsi günah. Allah'ın ona vermesi ikram değil aslında, bela. Çok ısrar etti, bizzat kendi istedi ve aldı. Onu kendine nimet sayıyor. Sonra hop gidiyor, günaha dalıyor, mahvoluyor, bela ediyor, uyuşturucu müptelası oluyor veyahut da içkiye düşüyor veyahut da kendi evliyken başka bir kadınlarla ilişkiye giriyor, ailesini bitiriyor. Böyle bir sürü olaylar, durumlar. Şimdi o zenginliği ona verdi ya Allah, nimet zannetti. Aslında belaydı o.
Kendi çünkü ısrar etti, belayı kendine çekti. Onu söylüyor işte, kendine bırakıldığı zaman cahilliğiyle, zalimliğiyle ayırt edemiyor. Nimet zannediyor, halbuki külfet, halbuki bela. Nice vakit de diyor Allah mesela bu sene güzel bir kâr ettirmedi ona mesela. Kârı az tutturdu, tatile para çıkartmadı. Bunu da bir ceza olarak görüyor. Aslında bu Allah'ın nimeti oluyor ona. Günaha gitmiyor böylece. Burada kalıyor. Ziyaret etmediği akrabalarını ziyaret ediyor mesela. Sevap kazanıyor. Günaha düşmüyor, günaha gitmiyor. Belalardan muhafaza olmuş oluyor ama o onu, bu ikramı bela sanır diyor. Kendi gafletinden dolayı yani. Bela sanır, çirkin görür. Yani Rabbimiz diyor ki biz nimet verdiğimiz zaman diyor kendisine batar yapar, bela verdiğimiz zaman onu da sıkıntıyla karşılar. Kendisine nimet verdiğimiz zaman kendini büyük görür, başkasına kibirlenir. Nimetin içerisinde Rabbine şükretmez, Rabbinin fazlını bilmez. Nimetle meşgul olur, nimeti vereni unutur. Allah'ın taatinden uzaklaşır, mahv olur gider. İşte böyle bir gafil hal çok güzel değinmiş çünkü bugün maalesef herkesin hali hemen hemen böyle. Hepsi öyle yani. Yani açık hadisi şerifler var. Resul-i Ekrem diyor ki sallallahu aleyhi ve sellem, bir kuluna hayrı murad ettiği zaman Allah ibtelahu, onu imtihan eder. Ve izâ ahabba abdehu iftennahu sefer. Belanın daha aşırısı, güçlüsü yani. Onu da sevdiği zaman verir diyor. Nasıl? Malını alır, evladı iyalini alır. Kulunu sevdiği zaman. E şimdi mal gidiyor, biz hemen ne yapıyoruz? Allah belamızı verdi diyoruz. Resul-i Ekrem diyor ki Allah sevdiği kuluna veriyor bu imtihanı. Celle Celaluhu. Onun için ayırt etme analizi, ayırt etme kuvvetini kaybetmiş oluyor gafletin içerisinde olduğu için. Sen aslında ne zaman üzülmen gerek? Başına gelen her ne ise bu seni Allah'tan uzaklaştırıyorsa o zaman üzüleceksin. İster nimet olsun, ister mihnet olsun yani.